2002'den bu yana İsrail hükümetleriyle birçok ikili anlaşmanın altına imza attı. Bu anlaşmalar arasında tank modernizasyonu, insansız hava aracı alımı gibi anlaşmalar da yer alıyor. AKP hükümetinin İsrail'le son işbirliği ise enerji alanındaydı. Erdoğan damadının CEO'su olduğu Çalık Holding'le birlikte hazırladığı kritik bir boru hattı projesini İsrail'e kabul ettirmişti. 2005 yılından bu yana üzerinde çalışılan proje için bakanlıklar arasında ve başbakanlar düzeyinde birçok yazışma ve toplantı gerçekleşmişti. Son olarak 17 Temmuz'da Ankara'da bir araya gelen Türk ve İsrailli yetkililer boru hattı projesi için anlaşmaya varmışlardı. Samsun'dan başlayıp İsrail'e kadar uzanacak Akdeniz Boru Hattı projesine göre Ceyhan Terminali devre dışı bırakılacak. Oysa petrol ve doğalgazda ürünün en değerli olduğu nokta boru hattının bittiği yer, yani terminal. Ancak AKP ve İsrail işbirliği yaparak Ceyhan'ı devre dışı bırakıyor. Projenin bir diğer sakıncası ise boru hattıyla İsrail'e su verilecek olması. Demokratik kaynaklar boru hattıyla İsrail'e su verilmesinin ardından Türkiye'nin Suriye ve İran'la ilişkileri de tehlikeye girecek.